Merhabalar. Aslında bugün video atmayacaktım. Çünkü bugünü istediğim gibi geçiremedim. Verimli bir şekilde. Ama dedim ki burası benim YKS'ye çalıştığımı attığım bir hesap.
Yok ya.
Yani sonuç olarak ben bunları izleyip o gün ne kadar çalıştığımı görmem lazım. O yüzden artık bir dakika bile çalışsam onu atacağım. Bugün 5 saat çalıştım. Ama sorun şu ki çok verimsiz yani. Verimsizlikten ziyade TYT, feni, fiziği bir haftada bitirmeye çalışıyorum ve çok geriliyorum. Böyle olunca bu sefer diğer derslere hani zaman kalmıyor. Bugün kuvvet çözdüm 3-4-5'te. Normalde bilgi sarmalı ve 3-4-5 çözüyordum. Artık bilgi sarmalını bıraktım. 3-4-5'e geçtim. Kuvveti izledim full. Ondan sonra çözdüm bunları. 3-4-5'ten bitirdim. Bir de şimdi işte enerji izledim. İlk üç enerjini. Onu izledim. Onu da çözeceğim bu gece. Uyumazsam kalmazsam. İzledim bunları, çözdüm. Onları bir göstereyim. Yani umarım doğru bir şey yapıyorumdur. Çünkü mesela bu su çok güzel. Çok pardon. Kaçmış bu şey. Günlük hayat sorularına 3. soru olanlar baksın. Çok güzel, çok güzel bir yorum katıyor. Yani umarım doğru bir şey yapıyorumdur. Çünkü yani diğer derslere fazla zaman kalmıyor. Bilmiyorum ne yapacağım. Çünkü mesela bugün sadece fizik çalıştım <laughs> ve hiçbir şey olmadı. Öyle. Ertan Sinan Şahin de almıştım. Geldi bunun kargosu. Soru bankası vardı, aldım ama sanırım daha AYT soru bankası çıkmamış. En azından varsa ben bilmiyorum. Bu arada TYT soru bankasında fizikte yani. Gayet iyiydi. Yorum soruları çok iyiydi. Telif yer miyiz bilmiyorum ama gösteriyorum size. Umarım yemem. Hiç de bilmiyorum YouTube kurallarını ama. Daha sonra şu konu aldım, kitaplarını aldım. TYT çok gerekli miydi? Bence değildi ama işte aldım artık, yapacak bir şey yok. Yani ilk başlarda böyle konuyu anlatır gibi anlatmıyor videolarda. Daha böyle soru odaklı gidiyor. Bir tık böyle başlangıcın bir tık üstüyseniz bence çok verimli bir kaynak ve videolar. Böyle çok soru görüyorsunuz. Bir sürü soru görüyorsunuz. Sorulara nasıl yaklaşacağını biliyorsun. TYT için değilse bile bence AYT için yani çok güzel, böyle 10'da 10 şey 14'te 14 yaptıracak bir kaynak olduğunu düşünüyorum videolarla birlikte. En azından soru çeşitliliği çok fazla. Bu da AYT'lere geçtik şimdi. Bunlar çok iyi asıl. Mesela bir manyetizma göstereyim gerçi. Bir saniye. Soruların hepsine çok güzel bir şekilde hoca yaklaşıyor. Bu da 12. sınıf konuları. Hadi bakalım, aldık. Umarım verimli bir şekilde kullanabilirim. Durmuyorlar asla yerinde. Teşekkür ederim izlediğiniz için.